Merhaba arkadaşlar. Havaların ısınmasıyla birlikte çok popüler olan, her evde olması gereken 3 renkli ledli tavan pervanesini sizlerin tanıtımına sunuyoruz. Ürünümüzün kutu içeriği bir adet duy, içerisinde pervanesi olan ve dışında led lambası olan ışığımız mevcut. Ayrıca kutu içerisinde bir adet çok fonksiyonlu kumandamız mevcuttur. Şimdi ürünümüzün kurulumuna geçiyoruz. Kutu içeriğinde çıkan duyumuzun jakıyla ışığımızın jakını bağlıyoruz. Sonrasında duyu ışığın bağlantı noktasında sağa doğru çevirerek yerleştiriyoruz. Kutu içeriğinden çıkan çok fonksiyonlu kumanda, açma kapama tuşu, ışığı açma kapama tuşu, gece modu, sarı ışık, beyaz sarı ışık ve beyaz ışık olmak şeklinde 3 farklı modu var. Işığı kısıyoruz, açıyoruz. Bu CCT tuşlarında ise ışığın renklerini değiştiriyoruz. Fanımızı açıp kapama tuşu, fanın birinci kademesi, ikinci kademesi ve üçüncü kademe tuşları. Sonrasında 1 saat, 2 saat ve 4 saat şeklinde zaman ayarlı tuşlarımız mevcuttur. Kutu içeriğinden çıkan kolonyalı mendilin güzel koku vermesi için vantilatörün orta kısmında bulunan kapağı söktükten sonra koku kapsülünü yerine koyup kapağını tekrardan kapatarak vantilatörün güzel bir koku yaymasını sağlıyoruz. Lambamızın montajını tamamladık. Şimdi tuşlarını ve lambamızı size tanıtacağım. Buradan lambamızı açıp kapatıyoruz. Orta tuştan lambamızı yakıyoruz. Buradan gece moduna alıyoruz lambamızı. Tekrardan lambamızı yakıyoruz. Burada lamba renk tuşlarımız mevcut. Sarı tuş, beyaz sarı tuş ve sırf beyaz lamba moduna geçiyoruz. Buradan ışığımızın derecesini, parlaklığını düşürüp artırabiliyoruz. Buradan da ışığımızın rengini manuel olarak değiştirebiliyoruz. Beyazdan sarıya, sarıdan beyaza. Şimdi arkadaşlar ışığımızın orta kısmında bulunan fanı buradan açıyoruz. Burada bulunan 3 kademede fanın derecesi hafif şiddette, orta şiddette ve yüksek şiddette. Burada bulunan 1 saat, 2 saat, 4 saat tuşlarınıza bastığımız zaman da 1 saat sonra lambamız